E, bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen e, dünyayı ele geçirdiğime giyeyim. E, bu bölümde Japonya'yı çökertebileyim belki. Ama Japonya güçlü yani, şu şiş kışım. Hemen giyinsin. Bildiğiniz gibi önceki bölümde <laughs> arkadaşlar ben zehirlendim. <laughs> Neyse. Oyunu kaydettim. Kaydetmemişim. Neyse ben hemen önceki şeye getireyim. Ya ben onu kaydetmiştim. Hatta otuz bir otuz bir diye. Yani Isparta düşmüş arkadaşlar. Isparta diyorum, adını bilmiyorum bu ülkenin. Tamam, buralar başka ülkenin değil mi? Tam başka ülkenin. Onun için çünkü başımızı belaya almıyor. Saldır. Onu alalım ilk. Çünkü adamın gücü yok. Göstereyim hatta, ben video dışındaymışım. Videoyu duydum, başlatmamışım. Bakın adamın... Ya şimdi bunlar niye bana daldı? Adam nasıl üç şey oldu? üç milyon güce iki saniyeye ulaştı. İşte bu oyunda hileciler ya. Nefret ediyorum ya. Al şimdi ben çöktüm. Ne yapacağım ama herkes de dalıyor bana. Ya sizin ne işiniz var bu ülkeye? NATO'da da değil. Ya madem o NATO'da, ben de NATO'dayım. Niye peki bana yardıma gelmiyor kimse? Yani bana yüzce savaş açmıştı. Kimse yardıma gelmedi. Ya ne diyeyim, bu şeyi bu kadar olacak. Bir de bakayım diye şeyimi. Belki olur.
Ekonomiye bakacağım. Ekonomi. Zaten ekonomisi yokmuş ki. Onun Birleşik Krallık ekonomisi dünya üstünde yok. Ya en çok Çin'de olması lazım. Çin'de ekonomi berbat ya. Çin'de çok fazla ekonomi yok. Ama bizden fazla ekonomisi var. Amerika'nın da öyle çok yok yani. Ekonomisi... Oğlum ben bu arada inşallah düzgün konuşuyorumdur. Yükselişte şu an. Neyse bir diğer şeye bakalım. Yani. Bir de otuz bire yüklediğim, belki yanlış yapmış olabilirim. Ama ben öyle fazla yaptığımı düşünüyorum ya, öyle yapmıştım. Yoksa yok mu? Evet buymuş. Lan ben de <laughs> iki saat değil. Peki ya o neydi? Lan o muydu? Lan oydu. Arkadaşlar o ne olduğunu söyleyeyim, ben önceden oynuyordum bu oyunu, şey yapıyordum. Bu arada bir tane YouTuber'dan ben izlemiştim bu oyunu. Birazcık daha oyunu ben bulmuştum. Sonra ismini yazmıştım YouTube, YouTube'a. İzlemiştim, adam ya dünya şey yapıyordu ama ikinci olarak bitirmişti. Amerika almıştı. Amerika güçlü.
Anne bu ne?
Ee, ittifak olarak bakayım. Ekonomiye bakacağım. Ekonomi benim bayağı iyi değil, çok iyi. Fransa'nın ekonomisi niye bu kadar?
Aa, ellerim tutuştu.
Bu arada ekonomisi çok iyi olan bir ülke lazım bana. Ve zaten şeye ben giyemem. Adamın gücü bayağı fazla. Tamam, önceki videoda bir yetmiş milyon yapmıştım ama aşkiyideyim şu an. Aşkiyi olarak en düşük olan ülkeye bakayım. Oğlum aşkiyi hiç olmayan ülkeler var. Ya bu batmış. Adamın şif...
Nüfusu çok yok. Diploma. Rusya ile şeydeyiz. Ve ana bu Rusya. Sen benimle niye düşmansın? Oğlum benim başta ittifakım Amerika'yla iyiyiz. Ya Rusya gel seninle bir barış yapalım. Hmm. Tamam. İnşallah bakalım. İyi, Rusya'ya iyi duyumumuz. Bize savaş ilan etmez. Ya burada Rusya gibi ülkelerle sizin barış kurmanız lazım. Bırakın Fransa'yı falan İtalya'yı. Onlar işinize şey yaramaz. Onlar sizi koruyamaz ki zaten ben de iyiymişim diplomatik olarak onlar. Adamın gücü hiç yok. Şu an oyunda herhalde bir bak var.
Tamam teyze.
Arkadaşlar ee, bu bölüm ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü
Onun torunu da yok.
yani bir canım sıkıldı çünkü şey yaptım orada. Bu da buna mı giriyor? Mısır'a ben dalmak istiyorum ya. Ama dalamam ki.
Teyzem ben zaten inkar etmiyorum ki teyzem.
Ya adamın ama gücü çok. Askeri gücü çok.
Bir ona diyorum. Anneanne seçtik yanımıza. Benim annem yok, öldü. Bir de siz doğduğunuzda bana en çok annelik yapan
Savunma gücü ama iyiymiş.
neden? Oydu. Ben de biz de dedik ki anneanne diyoruz.
Seviyordunuz onları. Ama bunu herhalde sana ya baban söyledi,
Heh, artık ya hala diplomaside.
babaannem onu duymuşsundur.
Heh.
Ya onu duymuşsundur, o yüzden böyle söylüyorsun.
Arkadaşlar benim bir param birikse artık.
Ben doğru olanı söylüyorum ona. Yanlış olanı tamam doğru, yanlış demiyorum ben.
Ee, bu doksan K alıyor. Bu iki yüz K.
Devam ediyoruz ona. Buraya gelip beni dinliyor musun Yahya?
Ya bence bu. Ya bu pek şey değil.
Buraya geliyorsun.
Hepsini şey yapacak şu an altı K.
Arıyorum pil. Bir şey konuşuyoruz ama biz burada.
Bu daha iyi. Ya tank basayım ben, tank. Tank önemli.
Ne
yirmi tane. Çok mantıklı.
Biz ne, ben ne diyorum?
Heh. Neyse. Ee, bu bölümü yükleyeyim. Ama yüklemeyebileceğim. Bunu ben niye soruyorum ki? Neyse yüklersem belki yüklemeyebileyim. Ya ben şimdi Lambi takım videosu çekmiştim. Bu yüklenmemişti. Ben de o yükleniyor şey yapıp yüklendiğini sonra buradan yüklenme şeyi gitmişti. Ben de ondan sonra böyle atmıştı. Ondan sonra ben de yüklendiğini zannetmiştim. Çünkü oradan gitmişti. Sonra ben de gittim dosyalardan şeyini sildim. Çünkü aylık yapıyordu. Şimdi tabii o şeylerden gitmiyor, video olarak gitmiyor YouTube'dan. Ee, bu bölüm, bence şey şunlara dalalım ama bunun gücüne bakacağım. Ya abi şu kadar ülkenin gücü beş milyon. Aa, bu çökmüş. Sen de alma, tamam mı ona? Onu alalım, en azından bu bölüm bir ülke, ülke almış oluyor. Adam bize yardımcı olacak yani. Kötü gitmeyeceksin ne? Bize geleceksin. Oğlum bu arada benim ekonomiye geliştirmem lazım. Ya onu aldım. Ben niye düşman oldu bunlar? Adamı bitirdim.
Evet, çalışıyor şu okul böyle.
Heh, öldüydük onu da. Ee, neyse bu bölümlük bu kadar olsun, ben kaydedeceğim. Bu sefer de yine.
Böyle kaydedeceğim. <laughs> Kaydettim. Oha. <laughs> yirmi bin beş yüz elli beşinci.